Herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tavuk haşlama yapıyorum. Malzemelerimi hazırladım. Burada yedi tane tavuk bagetim var. Şöyle şu baş kısımlarını kestirdim. Şimdi öncelikle bagetlerimizi kızartmakla başlıyoruz. Şöyle tavaya bir yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum. Tavanın ısınmasını bekliyoruz. Tavamız ısındı. Tavuklarımızı tavaya alıyorum. Arkalı önlü üç dört dakika tavuklarımızı kızartıyoruz. Tavuklarım kızardı. üç dört dakika kızarttım. Şimdi tavadan alıyorum. Şimdi aynı tavada şöyle yarım havucu rendenin küçük yeriyle rendeledim. Tavaya alıyorum. Tavayı soteliyorum. Haşlamaya rengini havuçlar verecek. Burada bir yemek kaşığı tereyağımız var. Onu da ekliyorum. Küçük soğanlarım var. dört tane. Onları da ekliyorum. Şimdi beraber kavurmaya devam ediyoruz. İki tane havucum vardı. Yarısını rendeledim. Bir buçuk havuç parmak şeklinde kestim. Şimdi hepsini kavuruyoruz. Sebzelerimizi iki üç dakika kavuruyoruz. Sebzelerim kavruldu. Şimdi pişireceğim tencereye alacağım. Tenceremizi ocağa aldım. Sebzelerimi boşaltıyorum. Tavukları da ekliyorum. İki diş de sarımsak atıyorum. Şimdi üstüne, şimdi üstüne sıcak su ekliyorum. Üstüne aşana kadar suyumuzu ekliyoruz. Karıştırıyorum. Tuzunu atıyorum. Kaynadıktan sonra altını orta ateşe getirip şimdi pişmeye bırakıyorum. yirmi dakikadır pişiyor. Şimdi patateslerini ekleyeceğim. Burada üç tane orta boy patatesim var. dörde böldüm. Şimdi onları da ekliyorum.
Kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Yemeğimiz pişmeye devam ediyor. Şimdi terbiyesini hazırlayacağım. Burada bir yemek kaşığı unumuzu karıştırma kabına alıyorum. Üstüne yarım limon suyu, biraz da su ekliyorum. iki üç yemek kaşığı kadar da su ekledim. Unumuzu açtım. Yemeğin suyundan iki kepçe alıyorum. Çorbamızın kesilmemesi için terbiyemizi ılıştırıyorum. Terbiyemizi çorbaya ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Bir beş dakikada terbiye ile kaynatıyoruz. Kapağını kapatıyorum. Haşlamamız pişti. Terbiyesiyle de özleşti. Şimdi altını kapatacağım. Dinlenmeye bırakacağım. Haşlamamız dinlendi. Şimdi servis edeceğiz. Şöyle servis tabağına alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi suyundan da servis ediyorum. Rengi de sapsarı. Haşlamamız servise hazır. Şimdi baharatlarını atacağım. Şöyle üstüne biraz karabiber, biraz pul biber, şöyle ince kıyılmış maydanoz. Haşlamamız servise hazır. Tam bir kış yemeği, mis gibi oldu. Yapanlara afiyet olsun. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.